İlişkilerde en önemli olan şey karşımızdakine ilgi göstermek. Yakınlığın en temel şartlarından bir tanesi bu. O kişiyi gerçekten görme, duyma, anlama niyetiyle, yani ilgiyle o anda var olabilmek. Bunun için de mindfulness becerileri gerekiyor. Yani o anda zihnen ve bedenen orada o kişi için mevcut olmamız çok önemli. Her zamanki gibi zihnimiz çok dolu olduğunda, geçmişte ya da gelecekte olduğumuzda kişi yanımızda bir şeyler anlatırken onu duyuyor gibi yapıyoruz. Var olan Annenin Yokluğunda diye bir kitap var. Aynı orada söylendiği gibi var gözüküyoruz ama yokuz ve karşımızdaki kişi de bunu anlıyor ve önemsenmiyor ve değersiz hissedebiliyor. İlişkileri en çok bozan şeylerden bir tanesi de bu olabiliyor. O yüzden bilinçli farkındalık, yani bilinçli olarak ana gelme becerisini öğrenmek, ilişkilerimizin temelini oluşturmak, gerçekten sıcak ilişkiler kurabilmek, bağ kurabilmek, yakınlık oluşturabilmek için çok çok önemli. Eğer siz de bunu öğrenmek ve hayatınızda daha çok yaşamak istiyorsanız eğitimlerimize başvurabilirsiniz. Görüşmek üzere.